Adana Büyükşehir Belediyesi encümen toplantıları bir olaylı geçiyor efendim. Yani Adanalılıktan mıdır onu bilemiyoruz. Şimdi bakıyorsunuz e, efendim encümen toplantıları beş gün sürüyor. Aslında gündemi toplasanız bir oturumda biter. Niye beş gün sürüyor onu da anlamak mümkün değil. Yani Adana'nın yüz yirmi kilometre ötesinden, yüz elli kilometre ötesinden gelen başkan efendim yirmi dakika oturum açılış yapıyor, yoklama, gündem kapanmıştır. Tekrardan memleketine gidiyor, sabah bir daha geliyor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Saçmalık. Efendim sonra bir de böyle agresif olaylar yaşanıyor. Yani şimdi başkan, beni tehdit mi ediyorsunuz? Sana söz vermiyorum. İn, in kürsüden falan gibi böyle bir şeyler olamaz. Yani şimdi bir insana hani kavga çıkartma açısından derler ya, yan baktın. Niye yan baktın? Ve indir elini. Bana bakma. Küfretme falan. Yani böyle olmadık şeyler çıkarabilir. Yani iki tane mazbut insanı karşına al, kavga etmek için bahane çok. Şimdi böyle bir şeyler mi yapmak istiyor onu da bilemiyoruz. İşte en son oturumda efendim Aladağ Belediye Başkanı Mustafa AKGEDİK Bey Aladağ'da, şimdi daha önce bir yurt yangını geçirmiştik. O bir faciaydı. İşte en son bu iki yüz otuz beş yerde çıkan yangından biri de Aladağ'da çıktı. Aladağ'da evler yandı. Şimdi diyor ki ne, biz sabaha kadar yangın mahallindeydik. Büyükşehir'den hiçbir ses çıkmadı. Ancak bir gün sonra, öğlenden sonra diyorlar efendim e, yetkililer geldi. O da araç yok, bir şey yok. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Büyükşehir Belediye Başkanı da diyor ki ne, ben diyor ormanımı söndüreceğim. Sen ormanı söndürmeyeceksin. Evleri söndüreceksin. Aracın yok. Daha önce de bunlar gündeme geldi. Şimdi Aladağ'ın yüz ölçümüne bakarsan, şimdi orman işletmesi on dört noktada yangın bölgesi kurmuş. Yangına müdahale bölgesi. Efendim Aladağ'da yangınları orman işletmesi bakıyor. Yani ev yangınına da orman işletmesi bakıyor. İşte Mustafa AKGEDİK Bey, Aladağ Belediye Başkanı bunu anlatmaya çalışıyor. Fakat anlamak istemiyorlar veya anlattığını yanlış anlıyorlar. İşte efendim burada Mustafa AKGEDİK Bey.
Yani biz Büyükşehir Meclisi'nde e, Salı günü oturumda e, Büyükşehir Belediye'mizin itfaiye noktasında eksikler olduğunu dile getirdik. Burada e, Büyükşehir Belediyesi'nin Aladağ Kapalı Mahallesi de Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bir mahalle. Aladağ, Büyük, Aladağ ilçesi Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bir mahalle ve orman yangını çıkmış. Orman yangını evlere sirayet etmiş. Yaklaşık yirmi tane ev yanmış burada. Şimdi burada biz e, buna geç müdahale edildiğini, Orman Teşkilatı'nın orada olduğunu ama Büyükşehir Belediyesi'nin sadece bir tankerle orada olduğunu ve bu konuda bir eksiklik olduğunu, e, saatler geçmesine rağmen bunun gelmediğini, sabah gün ağardıktan sonra sıfır bir on beşte başlayan yangının gün ağardıktan sonra Büyükşehir Belediyesi ekiplerini biz aradığımızı e, ve eksik teçhizatla, yani bir tane tankerle bu işin olmayacağını söyledik.
Tabii Büyükşehir Belediye'miz, belediye başkanımız bu konuda tepki gösterdi. Vay ormanlarda ben mi söndüreceğim dedi. Ama bu milli mesele. Kendisi de bunu söylüyor. Milli mesele. Ormanda sonuçta Aladağ Belediyesi'nin bu konuda sorumluluğu var mı? Yok ama biz Türk milleti anayasaya göre bir orman yandığı zaman herkes e, bunu söndürmekle yükümlüdür. Bunu böyle biliyoruz. Bu vicdanen bir yükümlülüktür. Bunu da biliyoruz. E, ama orada ormanlarda ben söndüreceğim, niye kendi işinizi benim üstüme atıyorsunuz gibi laflar etti. E, bu çok doğru bir şey değil. Ormanlar hepimizin. Hepimiz burada nefes alıyorsak bu ormanların sayesinde nefes alıyoruz. Bizler de e, burada bir yan, orman yangını gördüğümüz zaman ya da bir yangın gördüğümüz zaman ne olursa olsun hepimiz tüm gücümüzle o yangını söndürmeye mücadele etmemiz lazım. Dedim ki burada biz eksikler dile getirdik. Adana'mız için eksikler dile getirdik. Adana Büyükşehir Belediyesi'nin, ben bunu ta iki bin on dört yılından beri söylüyorum. Adana Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye teşkilatı yetersiz. on dört bin kilometre kare bir alanı var. Adana'nın, Adana Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluk alanı var. Aladağ bin üç yüz elli kilometre kare, bir tane itfaiye arabasıyla, iki tane itfaiye arabasıyla bu iş olmaz. Bu konuda önlem alınması lazım. Dediğim gibi biz bu işten siyaset yapma derdinde değiliz. Bir eksikliği dile getiriyoruz. Türkiye'de e, nasıl ki Muğla'da yanan ormanda canımız yanıyorsa, Kozan'da yanan ormanda canımız yanıyorsa, Aladağ'daki ormanda da e, canımız yandı, canlarımız yandı. Ben burada şunu da dile getirdim. Dört tane ağaç için e, dünyayı ayağa kaldıranlar Aladağ'da dünya kadar orman yağdı ama uykularını bölmediler dedim. E, bu konuda bir ele, bu eleştiriyi Büyükşehir Belediyesi'nin kabul etmesi lazım. Bununla ilgili önlem alması lazım. Afet durumunda e, hızlı aksiyon alması lazım. Ayrıca ASKİ ile ilgili eksikler dile getirdik. İlaçlamayla, sinekle mücadeleyle ilgili eksikler dile getirdik. Maalesef Aladağ'ımız, Adana'nın tüm suyu Aladağ'dan geliyor ama Aladağ'ımızda birçok mahallede su sıkıntısı yaşıyoruz. Yangın bölgesinde su sıkıntısı yaşıyoruz. ASKİ e, şu anda Aladağ'ın e, mahalle, Adana'nın mahallelerinin belki yarısında su sıkıntısı var. Buna bir, bir an önce önlem alınması lazım. Çözüm bulunması lazım. Geçen seneden belli sıkıntılar var. Şimdiye kadar hiç adım atılmamış sıkıntılar var. E, artık e, Adana'nın, Adana Büyükşehir Belediyesi'nin tüm kırsalı da kapsayacak şekilde ciddi bir proje hazırlığında olması lazım ve önümüzdeki yıl e, tekrardan bu sorunları yaşamamak için önlem alması lazım.
Başkanım, kaç tane itfaiye aracının olması gerek Aladağ'da hesaplara göre?
Yani şimdi o, bu, bu işi biraz şey düşünmek lazım. Yani kilometre alan bazında düşünmek lazım. Yani bunlar her zaman lazım olmayabilir ama her an lazım olabilir. Bunun için e, Büyükşehir Belediyesi'nin bu teşkilatlanmayı orman teşkilatı gibi yapması lazım. Orman teşkilatı mesela Aladağ'da, Aladağ'ı parsellenmişler. dokuz ayrı noktada e, şey kurulmuş, e, itfaiye teşkilatı kurulmuş. Bunu ya ormanla beraber bu işi planlaması lazım ya da kendisinin de on dört bin kilometre kareyi bölerek belli aralıklarla itfaiye teşkilatları kurması lazım. Hızlı müdahale olabilsin. Özellikle kış aylarında orman teşkilatı Yangın mevsimi dışında çalışmıyor biliyorsunuz. O zamanlar tek merkezden e, yangına müdahale çok zor. E, bunun buna önlem olarak oturup tartışması lazım. Uzman olan kendileri, itfaiye teşkilatı onlarda. Hani biz dediğim gibi iki tane arazözle on tane ev söndürmüşüz Toparlı Mahallesi'nde. E şimdi daha fazla olsaydı, Büyükşehir Belediyesi evleri tutsaydı orada. Yani bir mahalle yanıyor. Bu akşamdan belli zaten. Gece saat e, iki sıra sularında köye ulaştığı belli zaten. E, şimdi böyle bir durumda haydi orman teşkilatına sen ormana bak biz de bu evlere bakalım diye bir işbirliği içerisinde olsaydık bu sorunu yaşamayacaktık ama e, maalesef ki o bu konuda Büyükşehir Belediye'miz kendileri kabul etmese de biz oradaydık deseler de biz oradayız çünkü biz sabahlara kadar üç gün orada uyumadık. Büyükşehir Belediye'miz maalesef sabah saat sekizden ondan sonra geldi. Sadece bir aracıyla oradaydı. Bir araçla da e, buna yetişmeleri mümkün değil maalesef.
Başkanım siz tecrübeli bir başkansınız. Çok oturumlara katıldınız. Zeydan Başkan biraz agresif davranıyor. Doğru mu bu?
Yani Zeydan Başkan tabii e, hiç eleştiriye gelmiyor. Eleştiri sürekli söz keserek, ne bileyim sürekli sesini yükselterek, zaten mikrofonun sesi de fazla açık.
Şunu yapıyorsa eğer evet bir iki yapmıştır, pişmandır diyorsa tamam.
E, konuyu konuları koparmak istiyor. E, konuların etkisini düşürmek istiyor. E, ama biz sakiniz. Sakin sakin e, konuşmalarımızı yapıyoruz. Sakin sakin ne söylemek istediğimizi e, dile getiriyoruz. Yani o çok bağırınca çok korkmuyoruz yani işin özü o.
Evet, ülkemizin hiçbir yerinde yangınlar olmasın. Yangınlar hep küçük bir kıvılcımdan çıkar. Önemli olan hızlı müdahale. Hızlı müdahale yapılırsa yangınlar büyümez efendim.